Merhaba, merhaba. Kuzen Podcast'in bu yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Timur, mikrofonun diğer tarafında sizlerle birlikteyim. Bugün hayat, ilişkiler ve gündemin içinden diyerek kocaman bir sohbet sofrası kuruyoruz. Çayınızı, kahvenizi alın çünkü bu bölümde biraz duygusal, biraz komik, biraz da "ha işte bu" dedirten anlar yaşayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu podcast'i dinleyen herkes artı bir kuzen kazandı. Yani bensiz. O yüzden rahat olun, çünkü burası aile evi gibi bir yer. Laf aramızda, ben de sizler gibi bazen sabah alarmına küfreden, bazen de gece vakti buzdolabının ışığında kendini kaybeden biriyim. Neyse, fazla uzatmadan başlayalım. Bugün ilk konumuz, modern dünyada ilişkiler neden bir Tetris oyununa döndü? Düşünün, bir yanda sosyal medyada mükemmel çift fotoğrafları, diğer yanda beni anlamıyor diyen mesajlar. İlişkiler artık ya hızlı tüketim ürünü gibi ya da bir proje gibi görülüyor. Peki neden? Bir araştırmaya göre, 1990'larda bir ilişki ortalama 5 yıl sürerken, şimdi bu süre 2 yıla düşmüş. Sebeplerden biri, seçenek fazlalığı. Dating uygulamaları sayesinde, acaba daha iyisi var mı, hissi sürekli içimizi kemiriyor. Ama bir de şu var, duygusal emek. Özellikle kadınlar, ilişkideki görünmez yüklerden yoruluyor. Erkekler ise çoğu zaman bunun farkında bile değil. Peki çözüm? Belki de yavaş aşk konseptine dönmek. Yani birini tanırken sijip hızında değil, gerçekten zaman ayırarak. Ne dersiniz? Gelelim gündeme. Bu hafta dünyada ve ülkemizde neler oldu? Mesela iklim krizi artık kapımızı çalıyor. Avrupa'da sel, Amerika'da orman yangınları. Peki biz bireyler olarak ne yapabiliriz? Plastik şişe kullanımını azaltmak, yerel üreticiyi desteklemek, fast fashion yerine ikinci el giymek. Ufak adımlar büyük değişimler getirir. Bir de şu var, teknoloji bağımlılığı. Artık birçoğumuz yemek yerken bile telefonuna bakıyor. İtiraf edin, şu an podcast'i dinlerken bile bir yandan Instagram'da geziyorsunuz, değil mi? Size küçük bir itirafım var. Geçenlerde 10 yıl önceki günlüğümü buldum. Orada yazdığım bir cümle, keşke daha cesur olsam. Şimdi dönüp bakıyorum da, aslında cesaret, korkusuz olmak değil, korkuna rağmen adım atmak demek. Mesela ben bu podcast'i başlatırken, ya kimse dinlemezse diye çok düşündüm.
Ama şimdi sizlerle sohbet edebilmek paha biçilemez. Buradan çıkarım, başlamak, mükemmel olmaktan daha değerli. Sizde ertelediğiniz bir şey varsa, bugün ona küçük bir adım atın. Şimdi sıra sizde. Bize gelen sorulardan birkaçını yanıtlıyorum. Soru 1. İş hayatında stresle nasıl başa çıkıyorsun? Cevap: 5 dakika kuralı uyguluyorum. Stres anında, bu 5 yıl sonra hatırlayacağım bir şey mi diye soruyorum. %90'ı değil. Soru 2. Kuzenlerinle aran nasıl? Cevap: kuzen, metaforik tabii, ama gerçek kuzenlerimle aramda, Noel ağacı süsü paylaşımı kadar karmaşık bir ilişki var. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım bu sohbet size bir nebze olsun iyi gelmiştir. Unutmayın, hayat, inişli çıkışlı bir podcast gibidir, önemli olan, kaydın devam etmesi. Son olarak, abone olmayı, yorum bırakmayı ve bir kuzeninize bu bölümü önermeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.